Poppy Playtime Chapter 1. Bu da birinci bölümdə elə bil. Sonra Chapter 2 gələcək, Chapter 3. Chapter 3 amma part 2-də nə olacaq? Çünki Chapter 4 hələ çıxmayıb.
Ne arıyorsun?
Ha, pişirməli olacaq.
Ne anahtarla girdin?
Neyse.
Niye kapıyı kilitledin?
Başlayaq da onunla başladıq. Poppy Playtime. Aa, nə oluyor? Ama oynamışam ama delirmişəm də bu.
Yani Evet. Bence de.
Mən bilirik, əzbərləmişik. Yaşıl, pink, qırmızı, sarı, qırmızı.
Mesela o kızla gizli gizli konuştuğun telefonu arıyor olsan saçma ve gereksiz olurdu, değil mi?
Getdik də. Arkadakı səsi qulaq asmayın, o kino, nə bilim nə.
Tamam anne, hadi ver şu telefonu.
Yaşıl, pink, sarı, kırmızı.
Çok geç. O içindeki uyduruk sim kartıyla yok edildi.
Boing. Hadi açılsın. Şu kaseti al, şuraya tak. Tamam.
Sen bana bak.
Onu al, bu kolu alacağız buradan, sonra gideceğiz, iş göreceğiz.
Kayınpederin söylediklerini duydun, değil mi?
Bak kol güzel ha.
Herkesin içinde senin yüzüne söylediklerini sadece o mu düşünüyor zannediyorsun?
Video çok uzun çeker mi onu bilmirəm, çünki oynamağı tam bacarmıram.
Güldük, eğlendik, kutladık.
Ən qorxduğum yer Huggy Wuggy'nin gəldiyi yerdir.
Ama bu iş burada bitmedi.
Huggy Wuggy.
Daha gerçekleri ortaya çıkaramadık.
Huggy Wuggy. Mən ancaq şeyə qədər oynaya bilərəm. Orada bir dənə yer var.
Deliller hala orada.
O gedəndə görərsiniz də, indi başa sala bilməyəcəm.
Ve o kız seni tamamen aklamadı.
Oha, bunun üstünə atlamaq oldu. Oyun tapdım özümə.
Bana saldırdı dedi.
Atdan, atdan üstündən atdan qaqa.
O yüzden kaçtı benden o gece.
Mr. Elifset 2 kanalı getdi də təzəsini açdım.
Oğlum,
Mr. Elifset 3, Mr.
beni daha fazla germe sen.
Elifset 4, 5 də olar ya.
Hı?
Biter misin artık kanki?
Beni daha fazla germe.
Tank ha tamam ya.
Kızı bırak artık bir köşeye.
İşte onun burada ne lan, yürü git.
Tamam, tamam anne. Ama en azından bu gece onu bir arayayım.
Defol.
Ha, teşekkür et.
Açar.
Ben hiç gerek yok teşekküre oğlum.
Bir tane şuradan bir tane atlasam.
Çünkü sana iyilik yapmadı.
Neden bir tane atlasam? Aha açıldı lan.
Sadece gerçekleri hatırladı.
Al al şunu al. Al al tamam bak elma şey de video çəkirəm. Ha tamam. Buradan gidelim. Elimizi basalım. Açılsın kapı. Görsen ne güzel. Açılır mısın kapı? Bir zahmet. Lan açıl. Şunu mu? Aa geldi bizimki. Nasılsın lan? <laughs> Elimizi basanda elektrik gitseydi. Hani elektrik gitti. Bu oyun kasır biraz. O anahtarı alayım ben. Hop. Güzel. Bir tane gitmemiş şöyle bir tane. Tamam gidelim ya. Sonra uzatmaya gerek yok.
Sadece, sadece gerçekler.
Ha burada bura qəşəng yerdir. Bura o elektrik şeyini öğrendik. Nereden gidecektik?
Hiçbir şey hatırlamadı. Yalan söylüyor.
Şuraya bir tane basacaktık ya. Aynen.
Şöyle gelecektik. Şuradan bir tane çekecek. Ay yok dur. Şöyle gelecektik. Lan, lan oğlum. Biz yanlış mı yazdık? Yazdık. Şurayı açacaktık. Heh. Kapını kırdım ya. Öyle bir şey olmaz. Tamam. Getiriyoruz. Sonra geliyoruz şuraya. Tamam oldu ya. Ha gitti bizimki. Burası öyle bas burada. Bizimki hara gitti de. O da var.
Ya bizi kandırıyor aynı o kelepçe olayında yaptığı gibi ya da kendini kandırmaya çalışıyor. Hangisi bilmiyorum, hangisi daha kötü bilmiyorum.
O neydi? Vallahi bir şey gördüm.
Ama o adam yapmadı derken yalan söylüyor, ben bunu biliyorum.
Google gitti.
Bu mümkün. Ela'nın durumunda zihni ona oyunlar oynayabilir.
Ya burada asan yerde, burada yani.
Kurban psikolojisi anlaması da yaşaması da çok zor bir psikolojidir.
O ne lan? Ne psikolojisi?
İnsan zihnini uç noktalara götürebilir.
Şuraya takacağım.
Ela etki altında kalabilir, yanıltılabilir, hatta kendi kendini yanıltabilir.
Aha gitti.
İlker Ilgaz Ela'nın ilk aşkı.
Şunu bir tane götür.
Bilinçaltında ona bu kadar korkunç şeyler yaşatan kişinin ilk aşk olmasını istemiyor olabilir.
Bunu da çek.
Bu yüzden içten içe onun yapmadığına ikna olmak istiyor olabilir.
Bize şey lazımdı. O yaşıl maşıl bir şey. Aa burada.
Onunki kadar şiddetli bir travmadan sonra kendi bilincini bile kandırıp kendini onun yapmadığına inandırabilir.
Çok teşekkür ederim.
Aa kırmızını gördüm.
Yani bu söyledikleriniz o kadar kıymetli ki.
Bak gözümle gördüm. Al şunu da.
O zaman şöyle yapalım mı? Siz psikolojik etki altında olduğuna dair bir rapor yazın. Biz de onu savcılığa verelim.
Bahar Hanım, ben size rapor yazamam. Çünkü bu söylediklerimin hepsi olasılık.
Bir tane sarı kaldı da onda.
Evet, Ela'nın kendini kandırma potansiyeli yüksek. Bu kendini kandırdı demek değil.
Sarını da tapsıq. Kodunu al da biraz.
Bir doktor olarak olasılıkla hareket edemem. Bu etik olmaz.
Sarını da tapsıq.
Anlatamadım galiba.
Fişyo. Fişyo. Fişyo nedir qaqam?
Siz etik olurken o adam kızımı kandırıp serbest kalabilir.
Fişyo.
Aynı o kelepçeden kurtulduğu gibi hak ettiği cezadan da benim ölümden dönen kızım sayesinde kurtulabilir.
Ne?
Bahar Hanım, kaygılarınızı çok iyi anlıyorum.
Sarı.
Çünkü siz bir annesiniz. Ama ben bir doktorum. Vakaya duygusal yaklaşamam. Üzgünüm.
Ama sarı nerede lan?
Evet, Ela için etki altında kalmaya müsait yazabilirim. Ama etki altında kalmış diyemem.
Annesi yaptı demişti. Kızı yapmadı dedi.
Sarı.
Ela Yüksel davasında şok gelişme.
Oğlum bu nerede lan?
Dava yılan hikayesine döndü. Saldırdı ama devamını getirmedi. Şimdi ne olacak? Güzel soru.
Nerede? Sarı nerede?
Şimdi ne olacak? Bence olan oldu bile.
Oğlum bir aa bak.
Kızı yapmadı dedi.
Oğlum nereye gitmiş o?
Ötesi var mı artık?
Şurada mı?
Yani aleyhimizdeki kanıtları yok sayamayız.
Tamam. Bunu da gidelim koyalım ve kırmızı elimizi alalım.
Ela boş mu konuşuyor yani? Bakın burada ne var? Dövme var. Kimde dövme yok?
Ne bileyim o.
O gece Ela'ya kim saldırdıysa onda dövme yok.
Yani. Yani İlker, parfüm ve dövme seni kurtarmaya yetmeyecek.
Gitti. Bir elimiz var ama indi iki elimiz olacaq.
Yetmez.
Göy qırmızı.
O yetmez, bu yetmez.
Yaşıl da olsa Azərbaycan.
Ya Ela kendi söyledi yapmadı diye. Sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki hukukta söz değil deliller konuşur.
Getirəcək, tullayacaq burada təpəmə.
Deliller ağızdan çıkan sözlerden çok daha değerlidir.
Gətir. Sağ ol, buz kəsənə.
Deliller, deliller, deliller. Ya madem üzerimde kan lekesi vardı diye beni kimse kurtaramayacak.
Tulla bəri.
Ben niye yargılanıyorum? Tıksınlar beni bitsin.
Oh.
Tamam, anlayabiliyorum.
O düz üstümə düşdü ya.
Sinirlerinin bozulduğunu da görebiliyorum.
Bim, bim.
Ama Nisan'daki mahkeme bizim için artık ölüm kalım meselesi.
Diyorsun bak, getiriyorsun şöyle. Aşiret boy.
Yani fiziksel delillere rağmen ya Ela Yüksel'in beyanını destekleyecek bir çıkış yolu bulacağız ya da Ela'nın söyledikleri boşa gidecek.
İki tane elimiz oldu. Doing. Doing. Cancer. Oğlum cancer ne?
Evet. Doğru.
Atılır mısın kanki? Bir zahmet.
Demek ki kızın söylediklerini destekleyeceğiz.
Yavaş yavaş. Aşağı mı gidiyordun? Başka yer yok mu? Bak bu arkamdan gelir ha.
Da demek ki yapbozun kaybolan parçasını yerine yerleştirme zamanı.
Ama burada ne kadar çok. Aa. Tamam dur. Dur tamam. Tamam. Biraz zor. Zor ama bize zor.
Ah!
Çok zor ya. Bunu tutuyorsun.
Doktor rapor yazmıyor diye vazgeçecek değilim.
Şu elinle. Bunu da şu elini tutuyorsun.
Hepsini incelesinler.
Olmayacak.
O adam kızımla nasıl gizli gizli konuşmuş, hala kızımı nasıl kandırıyor, hepsini ispatlayacağım.
Buradan şöyle.
Yani dün Ela'ya hepimiz hazırlıksız yakalandık ama ya ben bile şoke oldum orada ya, dona kaldım ya.
Çok getmir də. Ha, işıq yandısa.
Panikledik doğal olarak. Ama şöyle bir şey de var Bahar. Yani Ela ne derse desin bütün deliller bizim tarafımızda ve bize aynı şeyi söylüyor.
Ha, biz bu birisi tərəfdən də gedib oradan fırlana bilərik. Yox, burada yer var.
Yani en azından sim kartımı alıp telefonumu bıraksın.
Bir də mən beynim yandı.
Ben de telefonsuz kalmasam.
Bas. Hə. Bas bir dənə.
Odana git.
Dən bu. O nədir?
Anne.
Hadi basma olmur.
Bak haftaya okula dönüyorum.
Ama biz burada ne yapacağız ki?
Telefonsuz zorlanırım. Benim eski telefonumu alırsın.
Bir de o. Bura basılmayacak ki.
Kontrol hat koyarız içine. Senin aramana kapalı.
Ben bunu anlamadım.
Öylesi lazım çünkü sana.
Ben bunu dostumla yapayım ya bu.
Çocuk kilidi falan.
Lan, lan nereye gittim?
Ondan anlarsın sen çünkü. Anne. Odana git Ela. Burada seni ilgilendiren bir şey yok. Biz onu kurtarmaya çalışmıyoruz çünkü seni kurtarmaya çalışıyoruz.
Aza.
Sen böyle mi davranacaksın artık bana?
Lan.
Hı?
Dur lan.
Evde de mi psikolojim bozulsun istiyorsun? Özür dilerim kızım.
Şuradan değil. Diyeceğim.
Ben sadece senin psikolojini değil, canını, hayatını da korumak zorundayım. Böyle olacak yani.
Lan lan git. Ha, gitmiyor.
Annem bile ters yapacak artık bana. Sen düz yap Ela.
Şuna falan basayım. Ne yapacağız ki?
Düzgün düzgün anlat.
Nağaraq olmadı. Onda sağ olun.
O kelepçeyi yalanla çıkarttığın gibi
Ama gələn videomuzda chapter 2 olacaq.
yine yalan söylediğini itiraf et.
Çünki buranı keçə bilmədik. Görə chapter 2-ni eləyə biləcəyizmi?
Olmaz böyle bir şey ya.
Sağ olun.
Kör göze Televizyon açsanıza.
Salamatla.
Aç aç televizyon.